Herkese selamlar. Ee, nasılsınız? Umarım herkes iyidir.
Selamlar herkese.
Bugün biraz farklı bir konuyla geldik. Yani aslında yine bitkilere dair ama bitkilerin sabitlenmesiyle alakalı bir konu ve bununla ilgili bir çözüm geliştirdik aslında. Şöyle ki bizim bir zebrinamız var. Zebrinalar da çok dağınık duruyorlar. E, sabit durmuyorlar. Dengeyi kuramıyor aslında bitki. Ona destek sağlayabilmek açısından böyle birkaç tane bildiğiniz e, oklava aldık. E, küçük boy oklavalardan aldık. Zebrina'nın boyuna göre siz büyütebilirsiniz. Bize uygun olan boy buydu. Onun dışında da bunu
Bu şekilde de e, kasnak.
heh, kasnak almıştık.
İstediğiniz e, ölçüde alabilirsiniz bunları da.
Aynen öyle. Şimdi dilerseniz hemen bu güzel projeyi gerçekleştirelim ve e, siz de görmüş olun. Belki sizler için de faydalı olur. Başlayalım mı?
Bu arada saksı değişimi yaparken bunu yaparsanız daha e, rahat etmiş olursunuz.
Evet evet aynen doğru. Hadi başlayalım o zaman.
O zaman geçelim. <laughs>
<laughs> Şunu da söyleyelim. Burada bir tane e, jüt ipimiz de var. Jüt iple e, kasnak ve şeyin, oklavanın bağlantısını sağlayacağız. O şekilde sabitleyeceğiz yani. Jüt ipi, ipi. Jüt ipi orada değerlendirmiş olacağız.
Yes. Şimdi bunu ne ölçüde keselim? Çok uzuna gerek var mı?
Birkaç kat sararız. Çünkü X olarak sabitleyeceğiz.
Bu kadar yeter o zaman.
Değil mi? Yeter bence de. Beceremedik. Nasıl bağlıyor kız bunu?
Evet, şimdi gördüğünüz gibi bunu bu şekilde e, dört bir taraftan iple sabitledik. Ve şimdi bunu aynı şekilde buraya da yapacağız. Ondan sonrasını yine beraber göreceğiz.
Bu şekilde bir sabitleyici ortaya çıktı diyelim. Şimdi bunu saksımızın içine yerleştireceğiz. Bizde bu şekilde bir saksı var ve bu kasnak şu bölgesine tam denk geliyor.
Evet.
O açıdan avantajlıyız bence. Şöyle yerleştiriyoruz ve
Ve şey, iplerden dolayı da bayağı sıkıştı buraya.
aynen öyle.
Yani sallanmaz. Acayip güzel oldu.
Müthiş bir şey oldu bence.
Ben çok beğendim.
Değil mi?
Evet, şimdi Zebrina'yı getireceğim. Toprağını değiştirelim. Saksısını da buna yerleştireceğiz ve artık daha sabit bir şekilde oraya buraya savrulmadan daha güzel gelişecek. O zaman gidelim.
Hadi bakalım.
Şimdi şunu şunu çıkaralım. Sen saksıyı kaldırırsan sevinirim.
Evet, şimdi bu e, zebrinayı biz tamamen eski toprağından arındırdık güzelce. Ve e, şu şekilde e, toprak saksımızın delik kısmına e, sargı bezi yerleştirdik ki topraklar dökülmesin, kökler oradan e, ilk fırsatta kaçmasın diye. Şimdi toprak yerleştirelim. Toprağın içinde genel kullanım torf dört ölçü, iki ölçü Hindistan cevizi torfu, bir ölçü de perlit var. Şimdi önce bunu koymadan, yani bitkiyi yerleştirmeden bunu sabitleyelim. Çünkü şey yapacağız.
Zaten toprak gelecek bunun üstüne de.
Aynen.
Bir kısım kadar gelecek mi? Aslında gelmese de olur değil mi?
Şimdi üstten şu şekilde.
Çok heyecanlı ya. Bu da bayağı yönelmiş ya.
Evet.
Bunları şöyle yapalım. Yönümüzü bozalım. İçine yerleştirdik fakat yönlendiği için bitki bu şekilde boyunu kısaltmamız gerekti. Boyunu aşağıya doğru döndürerek şöyle oklavaları indirdik ki daha düzgün saksıya toprağına oturabilsin diye. Şimdi toprağını yeniden ekliyoruz. Devam ediyoruz eklemeye.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zebrinamız artık daha e, dik durabiliyor. Daha bu şekilde en azından sağa sola savrulmuyor. <laughs> Şimdi öyle göründüğüne bakmayın, bakmayın.
Biraz abartma.
Ben e, duvara dayamıştım bir kısmını. Burası tamamen ışığa yönelmişti. Bu zamanla ben bu tarafa ışığa e, döndüreceğim. Bu tarafa yönelecek ve daha güzel her yere eşit bir şekilde dağılmış olacak yapraklar. Bence zebrinalar için gerçekten kurtarıcı bir fikir olduğunu düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Bence çok güzel oldu. Bence güzel bir çözüm oldu yani.
Gayet de uyguna mal ettik yani, hiçbir şey değil.
Evet doğru, aynen öyle, çok uygun oldu bizim için.
Yani ve kolay bulunan malzemeler bence.
Çok güzel oldu. Artık Zebrina'yı baş köşeye alabiliriz bence. Değil mi?
Evet. Evet.
O zaman kapatalım.
Evet, kapanışı yapalım.
Bugünlük videomuz bu kadar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
YouTube kanalımıza abone olup beğenilerinizi ve yorumlarınızı e, her zaman bekliyoruz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.